E, altıncı soruya baktığımızda ise D N A molekülünün bir canlının tüm kalıtsal özelliklerini taşıyan genlerin bütününü oluşturur. Canlının bu özellikleri her hücre bölünmesinde yeni oluşacak hücrelere aktarılır. Bu nedenle bölünmeden önce D N A molekülü kendini eşleyerek bir kopyasını oluşturur. İşte bu oluşum sırasında, e, sayısını azaltmakta, çünkü kendini eşlemek için, e, guanin, sitozin, adenin, timin her neyse, e, çekirdekten sitoplazmaya giderek kendini eşlemekte. E, kendini giderek bu şekilde eşlediği için sayısını azaltmakta. Sayısını azaltan seçeneklerde gördüğümüz gibi, e, bir ve iki olduğu için cevabımız Adana olmuş oluyor. E, diğer Diğeriyle devam ettiğimizde yedinci soruya bakıyoruz şimdi. Farelerde mutasyon sonucu oluşan kromozomların da çekinik gen ile taşınan bir hastalık tespit edilmiş. Şimdi çekinik gen ile taşınanı biz küçük a harfiyle gösteriyoruz. Bu hastalık ee, demiş ki soy ağacında verilen erkekte bu hastalık görülüyor. Dişide yalnızca taşıyıcı ise e, aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sadece erkekte görünüyor, dişi için de taşıyıcı olarak söylenmiş. Şimdi o zaman ben şuraya küçük a küçük a diyorum. Şimdi küçük a küçük a ise bu babadan e, zaten bir numarada iki numarada kesinlikle küçük a almış oluyor. E, ne demiş? Ailede erkekte bu hastalık görülüyor. Dişi de yalnızca taşıyıcı oluyor olarak söylemiş. Dişi yani ya büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olacak. Küçük A küçük A olayı olamıyor. Ee, o yüzden bir numaralı birey homozigot sağlıklı olabilir kelimesini asla kullanamam. E, heterozigot sağlıklı olabilir. Çünkü bir numaralı birey e, babadan kesinlikle hasta geni alıyor. Hasta geni aldığı için zaten asla homozigot sağlıklı olamaz. Heterozigot sağlıklı olabilir. E, sekizinci soruya baktığımızda ise sarı tohumlu bezelye ile yeşil tohumlu bezelye çaprazlanıyor. Oluşan döllerin yarısını sarı, diğer yarısını da yeşil tohumlu olarak gözlemlenmiş. Şimdi e, bu duruma baktığımızda hangisinin çaprazlanması sonucunda oluşur diyor. Şimdi birinci çaprazlamayı yaptığımızda e, büyük S küçük s, yine büyük S küçük s, küçük s ve küçük s küçük s oluşmuş olur birinci çaprazlama sonucunda. E zaten büyük S e, küçük s, yeni büyük büyük S küçük s bize bunların sarı, e, küçük s küçük s ile küçük s küçük s de bize yeşil olduğunu göstermiş oluyor. O zaman cevabımız direkt Adana şıkkı çıkmış oluyor. Yani böyle sorularda sırayla deneyerek de e, bulabiliriz. Alttakine örnek verecek olursak mesela büyük S büyük S, yine büyük S küçük S, yine büyük S büyük S, büyük S küçük S. Yani burada aslında B şıkkı için konuşacak olursak yüzde yüz sarı olduğunu görüyorum. Bu yüzden cevabım A şıkkı. Dokuzuncu soruya baktığımızda ise E, klonlama biyoteknoloji kullan, e, uygulamalarının hayvancılık sektörlerindeki en etkili yolların uygulamalarından biridir. Günümüzdeki değerli hayvanların sayısını arttırmak amacıyla evet klonlama yapıyoruz. Laboratuvar ortamında yapılan klonlama çalışmaları ile ilgili hangisi doğrudur diye soruyor bize. E, genetik mühendislerin çalışma alanıdır. Evet, kesinlikle klonlama genetik mühendislerinin çalışma alanı. E, deneylerinde erkek üreme hücresi kullanılmaz. Yani sperm kullanılmayacağından bahsediyor. Evet, burada amaç zaten e, üreme hücresini kullanmak değil. E, taşıyıcı olan bir koyunun rahmine yeni bir zigot yerleştirerek klon hazırlanır. Evet, bu şekilde klon hazırlanmış oluyor. Erkek üreme hücresinde kullanılmıyor. Dişi üreme hücresinde kullanılmış oluyor. Bu yüzden cevabımız dokuzuncu sorunun iç cevabı Denizli olmuş oluyor. Ee, diğerine geldiğimizde ise onuncu soruya. Ee, bezelyelerde uzun gövde geni kısa gövde gö- e, kısa gövde e, genine göre zaten baskın olduğunu biliyoruz. E, çaprazlamalar sonucunda F bir dölüne ait oranlar verilmiş. Uzun boylu, yani ne de ne, melez uzun boylu demiş. Yani büyük A küçük A. Bunun için de yine büyük A küçük A oluştuğunu söylüyorum. Ee, burada saf döl kısa, yani küçük a küçük a ve burada yine küçük a küçük a. Şimdi bunun oluşabilmesi için e, şu demek oluyor. E, iki bireyde de küçük a geni kesinlikle bulunmalı. Birinde büyük A geni bulunmalı.